Durma.
Türkiye genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı az bulutlu. İstanbul 26, Bursa 28, Kocaeli, Balıkesir ve Sakarya 27, Tekirdağ, Kırklareli ve Yalova 25, Çanakkale 29, Edirne 28, Bilecik 25 derece. Ege bölgesi az bulutlu ve açık. İzmir 30, Manisa ve Muğla 33, Aydın 35, Denizli 34, Afyonkarahisar ve Kütahya 27, Uşak 29 derece. Akdeniz bölgesi az bulutlu ve açık. Antalya, Mersin ve Hatay 33, Adana 36, Kahramanmaraş 35, Osmaniye 35, Isparta 31, Burdur 32 derece. İç Anadolu bölgesi az bulutlu. Ankara ve Konya 26, Kayseri ve Eskişehir 25, Sivas 24, Yozgat 22, Aksaray 26, Niğde 25, Nevşehir 24, Kırıkkale 27, Karaman ve Çankırı 27, Kırşehir 26 derece. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Trabzon, Rize, Ordu ve Giresun gök gürültülü sağanak yağışlı. Samsun ve Trabzon 24, Ordu ve Zonguldak 23, Tokat 25, Çorum ve Kastamonu 23, Giresun ve Rize 24, Düzce 25, Amasya 26, Bolu 23, Karabük ve Sinop 24, Bartın 27, Gümüşhane 23, Artvin 19, Bayburt 25 derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu. Van 24, Malatya ve Ağrı 28, Erzurum 25, Elazığ 30, Muş ve Bingöl 31, Bitlis ve Kars 26, Hakkari 29, Erzincan 27, Iğdır 29, Ardahan 22, Tunceli 31 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi az bulutlu ve açık. Gaziantep ve Adıyaman 32, Şanlıurfa 33, Diyarbakır 35, Mardin 31, Batman 36, Şırnak 32, Siirt 34, Kilis 33 derece. Bazı sahil beldelerinde ölçülen deniz suyu sıcaklığı ise şöyle. Akçakoca 25, Kilyos 24, Ayvalık 25, Çeşme 26, Bodrum 25, Kaş 29, Alanya 30, Anamur 29 derece.